Teşekkür ederim Sayın Başkan. Denge demek açık veya fazla, dolayısıyla borçlanma demek. Ben son dönem borçlanma stratejisine ilişkin bir kısım düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum Sayın Başkan, değerli arkadaşlar. Şimdi tabii iç borçlarımız var, dış borçlarımız var. Özellikle Sayın Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı döneminde iç borçlanmada sabit Türk lirası cinsinden borçlanma yerine büyük ölçüde dolar, yani döviz daha doğrusu cinsinden veya dövize endeksli artı altın cinsinden veya altına endeksli borçlanma yapıldı. Tabii şimdi ekonomik istikrarsızlıkla birlikte buradan baktığımızda bizim borçlarımızda olağanüstü bir artış oldu. Tabii bunun şöyle bir yanlışlığı vardı, böyle bir borçlanmanın. Bütçenin hiçbir geliri döviz cinsinden değil, altın cinsinden de değil, buraya endeksli de değil. Ama siz borçlanmanızı bunun üzerinden yaparak aslında bir mismatch, bir uyumsuzluk oldu. Dolayısıyla bu uyumsuzluk da yönetilemediği için olağanüstü bir şekilde bizim borç stoğumuz arttı. Şimdi 2017 sonu itibariyle değerli arkadaşlar, merkezi yönetim bütçesinin, yani devlet bütçesi dediğimiz bütçenin toplam borç stoğu 876 milyar TL. 2017 sonu itibariyle. 2021 Ekim itibariyle, daha henüz Kasımlar açıklanmadı. Bu 2 trilyon 268 milyara çıkıyor. 876 milyardan 2.3 trilyon diyelim yuvarlayarak. Bu Kasım ayındaki kurdaki, faizdeki değişiklikleri bunun üzerine koyduğumuzda yaklaşık neredeyse, tabii kur sürekli değiştiği için biz biraz daha yüksek kura göre yapmış olabiliriz bunu. Yaklaşık 500 milyar lira civarında, bakın bir ayda borçlanma, sıfır borçlanma olsa bile bizim borç stoğumuz, yani piyasaya olan borcumuz, iç veya dış piyasaya olan borcumuz 500 milyar lira arttı. Dolayısıyla böyle baktığımızda şu anda yaklaşık 2.6 trilyon lira bir borcumuz var. Şimdi borçlanma ne kadar? Yani bunun şöyle bir şey ayrıştırmamız lazım. Yani 2017 sonu itibariyle yaklaşık 0.9 trilyon liradan, 1 trilyon bile değil, 2.6 trilyon liraya bizim borç stoğumuz geldi. Bunun ne kadar gerçek borçlanmadan, ne kadarı da bu endekslemeden geldiğini bir ayrıştırmamız gerekiyor. Ben bu ayrıştırmayı yaptım. Aslında bu dönemde, yani 2018, 2019, 2020 ve 2021 dönemindeki toplam net borçlanma sadece 593 milyar lira. Yani normalde işte 876'nın üzerine 593'le koyduğumuzda kabaca ne olur? Bizim borcumuzun Ne olur? 1,5 trilyon olması lazım. Ama şu anda 2,6 trilyon lira. Üzerine gelen fark değerli arkadaşlar yaklaşık 1,9 trilyon lira, tam rakamı söyleyecek olursam, pardon çok affedersiniz, 1,3 trilyon lira işte bu borçlanmadaki iç borçlanma kısmıyla borçlanma stratejisindeki hatadan geliyor. Arkadaşlar yani bu çok önemli bir rakam. Bakın yani 1,3 trilyon lira. Ya keşke mesela biz daha düzgün bir borçlanma stratejisi uygulasaydık veya ekonomiyi daha iyi yönetseydik 1,3 trilyon lirayla, 1,3 trilyon dediğimiz nedir? Mesela bu 2021 bütçe büyüklüğü kadar bir miktarı, yani toplam devletin bütün harcamaları kadar olan bir miktarı işte bu kur, faiz ve altın fiyatlarındaki artmadan dolayı borcumuz üzerine geldi bindi. Bu kadar bir harcama, bir anlamda harcamadır bu. Hani borç ödeme, borçlanma, finansman kalemidir ama yani anlaşılan dille söylüyorum, bu kadar bir yük geldi üzerimize bindi. Şimdi sürekli ikaz ettik. Başından itibaren ikaz ediyoruz. Şu anda da ikaz ediyoruz. Mesela Sayın şu andaki Hazine Maliye Bakanı Lütfi Elvan Bey güzel bir şey yaptı. O geldikten sonra döviz cinsinden yurt içerisinde borçlanmayı durdurdu. Ama altın cinsinden borçlanma yine devam ediyor. Yani döviz cinsinden borçlanmayı durdurmuş olması iyi bir adımdır. Çünkü bizim döviz gelirimiz yok. Hele hele şimdi bir de bakın yani şu yeni ekonomi programı falan deniliyor ya. Kuru başına bıraktığımız bir programda ya bu kadar bizim borcumuzun %81'i bu şeye kur, faiz ve enflasyona endeksli. Artı altına endeksli. Yani 4 tane parametre endeksli. Siz böyle bir ortamda ben kuru serbest bırakacağım. Kur nereye giderse gitsin. Benim kur diye bir kaygım yok. Hatta işte rekabetçi kur, rekabetçi kur diye edebiyat yapılıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani 1,3 trilyon lira bir bütçe büyüklüğü kadar büyüklüğü son 10 dakika değil mi de?
Evet, Sayın Usta.
10 dakika bitti mi?
Yok, 5 dakika.
Hayır efendim, olur mu? Maddeler 10'ar dakika. Yukarıda konuştuk zaten. Başkanım.
5 dakika, 5 dakika olarak.
Hayır hayır, 10'ar dakika. Üyeler, üye olmayan arkadaşlara 5 dakika.
Evet.
Öyle anlaştık. Dolayısıyla bakın yapıcı bir şey söylüyoruz. Yani söylediğim bir şey, hesap ortada, hesap kitap yapıyoruz. Bu hesapta bir yanlışlık varsa işte stratejiden, maliyeden, hazineden arkadaşlar burada söylesinler. Dolayısıyla bu yanlışlığı düzeltmek lazım. Tabii şimdi bundan sonra düzeltme imkanı yok. Şu anda yapılacak şey hiç olmazsa bu doların çok daha yukarıya gitmesini engellemek lazım. Bu şu anda işte hani yeni yeni denildi. Bakıyorum ben daha önceden de Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, bakın bunlar belgeler. Berat Albayrak'ta, Sayın Berat Albayrak da hep böyle yeni ekonomi programı, yeni ekonomi programı diye orta vadeli programları sunduydu. Bu yeniler gitti, bunlar çöp oldu, bunlar başarısız oldu. Şimdi çaresizlikten olan bir senaryoyu eğer hakikaten kendiniz de buna inanıyorsanız bu ülkeye yazık edersiniz.
Bu ülkeye yazık edersiniz. Bu yol yol değil. Bu yoldan dönmek gerekir. Biz bu kadar, ya bizim bankacılık kesimimizin yurt dışına dünya kadar borcu var. Finans dışı reel kesimin dünya kadar dış borcu var. İçerideki borçlarımızın önemli bir kısmı dövize endeksli. Böyle bir ortamda, yani böyle bir ortamda ben kurla ilgili neredeyse hiçbir kaygım yoktur diye bir politika izlenemez. Bu politika yanlış bir politika. Ama geldiğimiz nokta o rekabetçi kur, rekabetçi kur diye şu anda herkes metiyeler düzüyor. Bir tane Mücahit Birinci var işte. En büyük iktisatçınız o. Mücahit Birinci her akşam televizyona çıkıyor. Arkadaşlar kurun artmasında hiçbir problem yoktur. Kur artmalıdır, kur artmalıdır diyor. Ya şu adamı meşhur etmek istemiyorum. Ama bir kişi daha var şimdi. Bir kişi daha çıktı. Şefik Çalışkan. Okuyun lütfen. Bak ben okudum. Niye okudum? Ciddiye alınacak bir makale olduğu için okumadım. Siz ciddiye aldığınız için okudum. Siz buna göre amel ettiğiniz için, siz buna göre devletin bütçesini ve ekonomiyi yönettiğiniz için uyguladım. Diyor ki kur diyor eğer yeteri kadar artmazsa veya zaman zaman kurda düşüş falan olursa diyor, Merkez Bankası piyasaya müdahale etsin, döviz çeksin, kuru artırsın diyor ya. Arkadaşlar hesap ortada. Şunun karşısında bana bir kişi gelsin desin ki sizin analiziniz yanlış desin. Bak diyorum ki yani yaklaşık 0,9 trilyon liradan son 4 yılda sadece devlet borcu için söylüyorum. Özel sektör borcu bunun içinde yok. 2,6 trilyon liraya çıkıyor. Bu kadar borcumuzda artış var ve bunun 1,3 trilyon lirası bu parametrelerdeki kur ve ona bağlı parametrelerdeki artıştan dolayı. Ya 1,3 trilyon lirayla biz bu toplumda yani toplumun sorunlarını çözmek falan değil. Yani aya giderdik. Böyle bir şey. Ama bunlar yapılmadı. Şimdi ya o yüzden diyorum yani işi bağlamak istediğim nokta bu kur meselesi çok ciddi bir meseledir. Biz şunu söylemiyoruz. Yani kuru baskılayın bilmem ne, onu zaten yapma imkanımız yok. Bu kadar kırılgan, bu kadar şey bir ekonomide. Ama doğru düzgün politikalar uygulayarak kurun normal bir ekonomide Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı ne kadar artması beklenir? Amerika'ya dolar kuru için söylüyorum. Amerika ile Türkiye'nin enflasyon farkı kadar artarsa verimliliğin hiç değişmediği bir ortamda kur artışının bu kadar olması normaldir. Nedir bizde enflasyon 20, onlarda kaç? 5, %15 kur artışı normaldir. Diyelim ki bizde %3 de verimlilik artışı oldu. Ekonomimizi iyi yönettik. O zaman %12 artması normaldir. Ha verimlilik kaybımız o zaman bizim şu anda, bakın az önce dediniz ki yani bunları işte önünüze arkadaşlar veriyorlar, siz de okuyorsunuz. Şimdi hani başka ülkelerde de oldu filan dediniz Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Ya insan çok üzülüyor hakikaten. Nereye gitti bu kalabalıkta? Şimdi ben baktım, tamam mı?
Ya Japonya 20 yıldır enflasyonu yükseltmeye çalışıyor. Bir türlü yükseltemiyor. Onun için faiz yüksek.
Yani az önce birçok ülkede yani bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde %1-2 yılbaşından bu yana yerel paralarındaki değer kaybı maksimum %10.
20 yıl, 20 yıl.
Bizim %68 olmuş. Nasıl hani işte dolar kuru şöyle oldu böyle oldu diyorsun. Aha şimdi ben tablosunu size vereyim.
Söylediniz, söylediniz. Soru cevapta söylediniz. Soru cevapta söylediniz. Yani diğer ülkelerde de kayıp var dediniz.
Değerli arkadaşlar, ikili diyalog olmazsa sevinirim.
Dolar kaybı
Daha çok yolumuz var.
tutanaklara bakalım efendim, tutanaklara bakalım. Tutanaklara bakalım. Dolayısıyla hani oralardan emsal getirecek bir şey değil. Bunun yanlış olduğunu, özellikle borçlanma stratejisinin mutlak surette gerek yok. Birazdan söylerim. Nasıl olsa bu akşam vaktimiz çok. Ha şurada işte bakın. Evet. Bakın Arjantin pesosu bu dönemde yılbaşından bu yana kadar %18 değer kaybetmiş veya kuru artmış.
Son cümlelerinizi alalım.
Brezilya reali %7, Çin yuanı eksi %2, Hindistan rupisi %3 sadece, Endonezya rupisi %1, Malezya 5, Meksika %10, Filipinler 5, Güney Afrika %11 artmış, Tayland %13 artmış, biz %68 artmışız. Nasıl hangi başka ülkelerde olduğunu söyleyebiliriz?
Sayın Usta, süreniz dolmuştur.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Tamam, sağ olun.